Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün 5000 dost, 5000 aboneye ulaştık arkadaşlar. Bununla alakalı bir soru cevap çekmek istiyorum yine. Tabii ki soru cevaba geçmeden önce arkadaşlar bugün 18 Mart Çanakkale'nin zaferimizin 101. yıl dönümü. Çanakkale'de şehit olan canının ve kanının son damlasına kadar bizim bağımsızlığımız için, bizim şerefimiz için, bizim namusumuz için gözünü kırpmadan şehit düşen askerlerimize, atamıza, ceddimize Allah rahmet eylesin diyoruz. Mekanları cennet olsun inşallah diyoruz. İnşallah arkadaşlar hepimiz birer Fatiha okuyaraktan en azından elimizden şu anlık bu geliyor. Onları hem unutmayız arkadaşlar hem de arkalarından birer dua etmiş oluruz. Bir milletin bağımsızlığı için, bir milletin şerefi için, namusu için yapılabilecek en kahramanca şey yaptılar arkadaşlar. Onlar bize gerçekten şu an bu durumda olmamızın en büyük destekçiler, yani en büyük sebeplerinden mi diyeyim artık, yapıcılarından birisi o insanlar. Onları anlatmak için tabii ki de böyle videonun başında birkaç dakikalık bir şey yetmez arkadaşlar. Otursak saatlerce, günlerce konuşsak gerçekten yaptığı şeyleri anlatmak için kelimeler bulamayız. Allah razı olsun hepsinden. Mekanlar cennet olsun, saygı ve minnetle anıyoruz onları. Ve arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. 5000 kişi olduk arkadaşlar çok hızlı bir şekilde, yaklaşık olarak bir hafta önce 1000 kişilik, şu an 5000 kişiyiz. Bununla alakalı arkadaşlar aklınıza ne geliyorsa şunu söyleyemem arkadaşlar. İsmin nedir, soy ismin nedir, nerede okuyorsun, kaç yaşındasın, nerelisin, şu var mı, sevgilin var mı, işte sevgilin olduğun falan filan tarzı soruları birinci vlogda yanıtlamıştım. Açıklama kısmına linki bırakacağım. Oraya giderekten arkadaşlar bunları bulabilirsiniz. Bu soruların cevapları daha çok böyle kanalla alakalı olabilir. Benim işte daha farklı sorular olabilir. Yani böyle kişisel soruların artık basit olanları soruldu arkadaşlar bir önceki vlogda. Tekrar tekrar aynı soruları cevaplamaya gerek yok. Onun dışında sohbet muhabbet şeklinde daha böyle şey sorular sorabilirsiniz. Daha böyle derinlemesine sorular sorabilirsiniz arkadaşlar. İşte hani kişisel olaraktan birçok özelliğimi söyledikten sonra hani oyunla alakalı olur, başka bir şeylerle alakalı olur. Bir sohbet muhabbet şeklinde arkadaşlar bir vlog çekmeyi düşünüyorum. 5000 abone özel. Çekiliş yapmayı şu anlık düşünmüyorum arkadaşlar. Çekilişi yerine bir turnuva ayarlamaya çalışıyorum. Onun yani duyurusunu yapacağım arkadaşlar. Şimdi hani bana turnuva ile alakalı soru sormayın. Ben her şeyi ayarladıktan sonra turnuva ile alakalı işlemleri başlatacağım. O ayrı bir şey. Çekiliş yapmayı düşünmüyorum dediğim gibi vlog çekeceğim arkadaşlar. Bununla alakalı sorularınızı bekliyorum. Dediğim gibi kişisel soruları basit, yani böyle hani ilk akla gelen soruların hepsinin cevabını vlog 1'de verdim. O birinci vlogu izleyen arkadaşlar, eğer orada sorulmayan bir şey varsa onu siz yorumlar kısmında sorabilirsiniz arkadaşlar. Yine teşekkür ederim arkadaşlar. 5000 kişi olduk. Yaklaşık olarak 200 bin izlenmeyi de geçtik. İnşallah hızlı bir şekilde 10 binlere, 15 binlere, 20 binlere diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sorularınızı yorumlarda bekliyorum. Bay bay.